Ayağıma prangalar taktılar. Gözlerimi dağladılar, yaktılar. İki koldan bir alnımdan çaktılar. Çarmıha gerdiler sensiz iki.
Biraz az iç şu meleti Zekeriya. Bak fena çarmıha gireceksin şimdi. Ha, karka tulumba yatağa götüreceğiz seni.
Hakikaten baba biraz hızlı gidiyorsun. Daha dur, Ziya eniştem gelecek. Az bekle, beraberce girersiniz alkol kovasına.
Lan bir gecede karışmayın be. Her gece car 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 car. Huysuz ve tatlı kaçıklar.
<laughs> Baba e, bu gece Zeki Zede'nin yakalandığı müjdesini alınca e, daha ilk kadehten kelle olur bizim enişte beye. Vuracaksın, yıkacaksın, döveceksin, kabaklar gibi oyu vereceksin. <laughs>
Hemen de taklidini çıkarma eniştenin. Aa, hem sahi siz sabah beraber çıktınız Samim. Ay nereye gitti bir şey söylemedi mi?
Bir ara bizim dövüş salonuna takıldı. E sonra çıktı. E, Sinoplular kahvesine gidecekmiş. Ya hep size ne canım? Ya koskoca adam. Hazır İstanbul'a gelmişken hani belki başka şeyler yapmak istemiş olabilir yani. Ha, kapı çalıyor. beş yüz bin lira iddiasına girerim ki bu gelen Ziya eniştem. Hı.
Hı, bunu herkes bilir lan.
Vallahi hiç belli olmaz. Ya bilgisayar servisçisi, polisi, mafyası. Hay bugünlerde kapıyı çok tuhaf insanlar çalıyor. Öyle iddiaya falan girmemek lazım. Hem ayrıca kim kazanırsa kazansın para kasaya kalıyor.
Bahisler tamam mı? Eniştemi içeri alıyorum.
E dedim kızım enişteme kapı açıyorum diye gelen belli oldu. Bu durumda bahis falan olmaz. Paralar kasaya kalır.
Ay gel enişte gel. Nerede kaldın ayol?
Ne oluyor baba ya? Nasıl kasaya kalıyor paralar? İyi iş he. E, şimdi akşam akşam Zekeriya Zede olduk be.
E enişte hoş geldin.
Hoş gördük, hoş gördük kayınça.
E müjdemi isterim kız enişte. Senin Zeki Zede yakalanmış. Ay bugün bizim eve getirdiler.
Deme ya.
Vallahi öyle. Göttüler seninkini eve. Kuyruğu kıstırmış. Öylece duruyordu.
Ha.
Fakat çok ağır konuştuk adama ya.
İyi, iyi.
Vampir şişko deyip böyle suratına tükürdük. Ha böyle tüh!
<laughs> Allah'tan ben yoktum olay yerinde. Yani adamın mark bazında verilmiş sadakası varmış. Yoksa şu anda Zekizede için Sıdıka yani helva servisi yapıyor olurdu.
Aa, ne servis yapacağım be? Gider kendin alırdın.
Kızım mevzumuz bu mu şimdi? Bak konu dışına çıkıp kendini yörünge dışına fırlattırma bana.
Bir susun lan. Eniştenizle konuşuyoruz şurada be.
Ha, şimdi kayınça bırak şu Zekizede meselesini.
Hı.
Gelen para gitmiş zaten.
De.
Ben şimdi bir adam buldum. Kaybettiğimiz parayı misli misli kazanacağız.
Nasıl yani? Kim ki bu adam?
Oo, bu müteahhit Firuz Gasketli.
Köyden bir kasket ünen gelmiş. Şimdi paraya para demiyor vallahi.
Buyurun bakalım. Şimdi de müteahhit kasketliye kaskallanacaklar. Ya deli misiniz siz enişte ya? Bu göz göre göre kaçıncı?
Sen karışma kız. Ben tanıyorum o adamı. Bak bunca yıldır çeşitli kurum ve kuruluşlara dolandırılırım Sıdıka. Ya en merti, en delikanlısı bu adam çıktı. Ya hem televizyonda gördüm geçen gün. Ha bizden sayılır. Böyle kasketiyle gelip zengin olanlardan.
Ne diyor adam enişte? Yani iyi bir şey veriyorsa arabayı falan satayım, girelim hanım.
Ha, bak şimdi kayınca adama iki bin dört yüz elli markı veriyorsun.
Ver ya.
Sen kendini getirdin diye iki yüz elli markanı anında sana geri veriyor.
Götürdüm.
Ya.
Bak Zekeriya, öbür zincirlerde iki kişi götürmeden parayı marayı vermiyorlardı. E bu adam daha gider gitmez kendini getirdin diye iki yüz elli marka geri veriyormuş.
Eh, bu yeni zincir iyiymiş o zaman.
Ne diyorsunuz anne ya? Nasıl ya? Eskiden zincirlerimizden başka kaybedecek bir şeyimiz yoktu ama şimdi arada aklımızda kaybetmişiz galiba. Ya anne hala anlamıyor musunuz? Bu kaçıncı olacak?
Sus kız sen.
Kız sus sen.
Sensiz kız.
Kız sen sus!
Sıdıka'dan günlüğe. Şu satırları sana şöyle tıkı tıkı bilgisayarla yazmak vardı. Bu durumda sen de defter değil, disket, C D gibi bir şey olurdun elbet. Ama Saka ailesinin Windows ortamı, rehin bilgisayarımıza polisin el koymasıyla yerini bildiğimiz huzur ve güven ortamına terk etti. Her şey eskisi gibi. Ziya eniştem yeni bir saadet zincirine para kaptırmak için Sinop'a döndü. Bugün yarın zedelenip yine soluğu banker kapılarında alır. <laughs> Neyse günlük, gel anlaşalım. Şu son sayfana yazdığım kötü günler sende kalsın. Sen yerine bana birkaç güzel gün ver. Eğer verdiğin güzel günler yanlarında ikişer tane daha güzel gün getirirse ben keyif dolu bir hafta kâra geçmiş olayım. <laughs> Ne dersin günlük? Şu yarım aklımla hayatı kazıklayabilir miyim?